Merhaba değerli arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi başka yeni problemimizi geçmeden önce 13. Problem çözdüğümüz önceki videoda onun çözümü için ikinci bir yolu vardır. İkinci yolda işte bu işte görmüş olduğunuz bu önceki videoda çözdüğümüz. Burada T3 ve neredeydi? Ha, ve T2 bunları bularak çözüme devam ettik. Ama onun başka bir yöntemi var. Yani buradan, bu noktadan sonra bu yöntem değil de başka bir yöntem takip etmiş. Onu da bir gösterelim. Burada yöntem şu şekilde, işte görmüş olduğunuz bu iki iş, sıkıştırma ve genişleme iş. Burada görmüş olduğunuz CV ile R gaz sabiti başka bir ifade ile yazdırdık. Burada T2 dışarı, parantez dışına aldık. Yani çünkü bu payda da var, paydada da var. T2 dışarı aldık. Ondan sonra bunlar tabi birbirine götürmüşler. Bunlar sabit duruyorlar hala. Parantez içinde şu şekilde geliyor. T1 bölü T2, aşağıda da T3 bölü T2 olacak şekilde. Ondan sonra geliyoruz. Bu denklemde, bu denklem biliyoruz. Bundan şu ifade çıkarıyoruz. T3 bölü T2 eşit V2 bölü V3. Ondan sonra şöyle bir şey var. V3 ile V2 ile V1 eşit. Evet. Onlar eşit diyagramda gördüğümüz gibi. Ondan sonra bir de şey biliyoruz. V1 bölü V2, yani V maksimum bölü V minimum eşittir R olduğunu biliyoruz. Sıkıştırma oranına eşit olduğunu biliyoruz. Buradan bunun tersini aldığımızda 1 bölü R olacaktır. V1 bölü R2 yerine V2 bölü R1 dediğimizde şöyle bu kavram karşımıza çıkacaktır. Ve bu buradaki kavram aynısı. Yani T3 bölü T2 eşittir 1 bölü R olacaktır. Bu bir kenarda dursun. Yani burada parantez içindeki T3 bölü T2'nin başka bir ifade ile şu şekilde ifade edebiliriz. Ondan sonra geliyoruz. Ayrıca şöyle bir şey var. Bu da böyle bir formülümüz de vardı. T1 bölü T2 eşittir V2 bölü V1 üzeri K eksi 1 şeklinde yazdığımız bir kavramımız vardı. Ondan da işte T1 bölü T2 yani çektiğimizde bunu elde etmiş oluyoruz. Buradaki V2 bölü V1 yani sıkıştırma oranının tersi demektir. Yani T1 bölü T2 de şu şekilde ifade ettik. Burada parantezimiz içinde o da var.
Ondan sonra geliyoruz bu kavramlara. Burada görmüş olduğunuz gaz sabiti. Ondan önceki video, ilk videoda bahsetmiştik. Cp eşittir eşit Cp eksi V dedik. Bu da K'da Cp bölü CV dedik. Bu iki denklemden CV çektiğimizde şunu elde etmiş oluyoruz. O zaman geliyoruz buraya. Artık buradaki denklem çıkardığımız bu değerlerle ifade ediyoruz. Hemen CV yerine bu değeri yazıyoruz. Burada görmüş olduğunuz R bölü K eksi 1 bölü R. Burada bölü R duruyor. Dolayısıyla R ile R birbirine götürür. Ondan sonra parantez içinde de işte 1 eksi T1 bölü T2 yerine bunu yazıyoruz. Aşağıda da T3 bölü T2 yerine bunu yazıyoruz. Neredeydi? Yani 1 T3 bölü T2. Onun yerine pardon arkadaşlar. Burada bir yanlışlık var. Şimdi bu denklemden bunları çektiğimizde şöyle olacak. V3 bölü V2 olacak şekilde. Ondan sonra burada da V3 ile V1 eşit olduğuna göre burada V1 bölü V2 eşittir R'ye. Tamam, bu doğru demektir. Yani eşittir R olacaktır. Yani ne demek? Buradaki kavram şöyle olacak. Eşittir R olacak. V1 bölü V2 eşittir R. Dolayısıyla buradaki kavram T3 bölü T2 eşittir R olacak. Tamam. İşte buradaki T3 bölü T2 R olduğunda burada yerine yazıyoruz. R burada T3 bölü T2 ya. İşte eksi 1 R eksi 1 olacak şekilde. Ve buradaki değerler sadece bilmediğimiz tek şey R ile K. R ile K da zaten verilmiş soruda sıkıştırma oranı 6, K da zaten sabit 1.4 olarak. Bunları yerine koyduğumuzda şu sonucu verecek. Yani yaklaşık olarak birebir o önceki yöntem ile aynı olacaktır arkadaşlar.